Hayır, ben de istiyorum iyi olalım, güvende olalım. Sokaktaki diğer insanlar gibi bizim de sıradan sorunlarımız olsun. Gerçi kimin ne yaşadığını bilemeyiz, o ayrı da. Neyse, ben de kızımı huzurlu, güvenli bir ortamda büyütmek istiyorum tabii ki. Yani kimse acı yaşamasın, acı yaşatmayayım istiyorum. Ama onların da amaçları bu değil mi zaten? Seni kaygı denizine sokmak. Haksız mıyım? Gözdağı verecekler, sonra sen de geri çekileceksin. Ha demek ki ben de iyi bir şeyler yapıyorum değil mi? İşimi iyi yapıyorum yani. Mercan hazır mısın?
Az kaldı.
Tamam, biz önlemimizi aldık. Ama senden rica ediyorum bana haber vermeden hiçbir adım atma.
Tamam. Bu dosya bitsin. Sonra bakalım başka hayatlar mümkün mü konuşması yapalım ama bu konuşmanın hedefinde sadece ben değil, ikimiz olacak.
Başka hayatlar?
Bambaşka hayatlar.
Başka hayatlar.
Hı hı.
Hazırım ben.
Ama sen yine çok güzel olmuşsun.
Çünkü benim kızım hep güzel çünkü.
Prensesim. Oh. Hadi bakalım.
Gel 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 gel.
Pascal'ı da görelim giderken.
Doğru. Defne'ye söyleyelim versin artık bize Paskal'ı ya. Bu nedir ya? Bir salsın, el koydu resmen. Evet. Kayalar çıkışı hazır mı?
Hazır.
Hazır. Hadi bakalım ayakkabıları giymeye.
Hazırız.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu Osmanlı'nın bir ortağı vardı Can. Kaybolmuş.
Aa.
Giydim bile ha ayakkabıları. Aferin sana ya. Hızına yetişemiyoruz ama.
Anlattıydım ben ne biliyorsam. Daha niye buraya geldik ki şimdi anlamadım hiç.
E düşünecektin.
Aman ne, insan bir şey biliyorsa düşününce bulur. Yok bende. Yok.
E tamam işte sen de aynen böyle söylersin ifadende. Allah Allah. Geç bakalım geç.
Yol bitti oğlum, yol bitti. Anladın? Ha? Buradan çıkış yok. Savcı yakacak seni. Ha? Her şeyi öğrendi, her şeyi.
Geç bakalım. Eyvah eyvah.
Anne. Oğlum.
Başkomiserim ne yapıyorsunuz ya?
Amirim ben çok çok özür dilerim. Vallahi ben oda boş zannettim ya.
Dön ulan önüne, dön. Bak anneni de son görüşün ha.
Komiserim annem...
Oğlum.
Ya bırak şimdi oğlumu. Hadi hadi dışarı dışarı.
Komiserim annemi niye getirdiniz buraya?
Gezintiye getirmedik herhalde buraya ha? Bak her şeyi itiraf etti, her şeyi anlattı işte.
Yapmaz annem öyle şey komiserim.
Ama anneler de insan yavrum be. Ha? Onların da canı tatlı. Değil mi?
Gel böyle.
Geç bakalım. Otur burada bekle. O da boşalınca alacağız seni, tamam?
Ne yaptınız oğluma? Bir şey mi yaptınız? Yüzü gözü darmadağın.
Vallahi amirim ilgilendi. Hani dağınıklığını falan soruyorsan da uzun yoldan geldi ya. Ondandır belki de.
Başkomiserim, amir çağırdı. İtiraf varmış.
Harbi mi lan?
İtiraf mı? Ne itirafı? Kim?
Sen burada bekle, ben dönüyorum hemen, tamam?
Oğlum mu?
Nedir durum, işe yaradı mı?
Birazdan anlarız vallahi amirim.
Nedir durum? İşe yaradı mı?
Vallahi biz de onu konuşuyorduk amirimle. Bana kalırsa çift taraflı bir tutuşma var gibi.
Hı, hadi bakalım inşallah.
Başkomiserim, Necla Hanım, ne isterseniz yapacağım dedi.
Sizden kurtulur mu hiç? Sen ifadeleri topla. Baba biz de başsavcıya gidelim. Tayfun müdür, istihbarat müdürüyle birlikte yolda. Geçiyorlar, geç kalmıyor.
Ben paltomu alıp geliyorum.
Ya savcım bu da şimdi tutturacak etkin pişmanlık türküsü diye. Ben de var ya en çok buna ayar oluyorum yemin ederim ya.
Bilgi versin, soruşturmayı ilerletsin de gerisi neyse yapılır. Unutma, ormana daldığın baltanın da sapı ağaçtır.
Ağaçtır. İfade için bir memur alalım.
Suç örgütünün tüm organlarına aynı anda baskın yapmak gibi bir niyetimiz var Sayın Başsavcım. Dışarıda kimseyi bırakmadan, tehdit oluşturabilecek hiçbir unsura müsaade etmeden.
Hepsini tespit edebildiniz mi? Yani örgütün tüm kollarına ait bilgilere, isimlere ulaşabilmek için yeterince zamanınız oldu mu? Yani sorunu kökten çözelim.
Aslında bu konuda bayağı yol aldık başsavcım. Beykoz'daki asıl merkezleri ve tüp bebek merkezi şu anda arkadaşlar tarafından izleniyor. Dinlemeye takılanlar var. Onlar da izlememiz altında. Ayrıca etkin pişmanlık yasasından faydalanmak isteyen bir tane itirafçımız var. Şu anda arkadaşlar onunla ilgileniyorlar.
Ulaşım için kullandıkları şirketi de keşfettik. Ayrıca onlarca başka örgüte bağlı isim var elimizde.
Hesap hareketlerinden de elde ettiğimiz bazı şirket isimleri var. Hepsi takipte.
Yani özetle başsavcım, Lagos operasyonu için geri sayım başladı diyebiliriz.
Güzel. Sizden ricam, zaman kaybetmeden, karşı taraf anlamadan bir an önce halledin bu işi. Boşluğa düşmeyelim.
Hiç şüpheniz olmasın, merak etmeyin.
Şimdi bir öğle yemeği yiyelim beraber. Hı? Siz buyurun. Benim detayda sormak istediklerim var size.
Nasıl isterseniz başsavcım.
Yiğit, sen eşlik ediver. Ben sonra geleceğim.
Emir anlaşıldı başsavcım.
Çorba servisini başlatalım mı Yiğit Bey?
Çorba servisi...
Acelemiz yok, başsavcıyı da bekleyelim. Birlikte başlarız.
Evet, bekleyelim.
Peki.
Abi, Nadide ne yapacağını çok iyi anladı. Biz gidelim artık hadi.
Siz benden istediğinizin farkında mısınız? Yapamam.
Yapacaksın. Öyle bir yapacaksın ki... Ben senin işlediğin suçlar için ömrümden 10 yılımı verdim. Yetmedi mesleğimi verdim. İtibarımı sıfırladım. Niye? Sen böyle makamlarda oturup caka satasın diye mi? Karşılığında kimse gelip senden hesap sormasın. Canım cecim diyeceğimi mi sandın sen benim? Yapacaksın. Öyle bir yapacaksın ki istediğimizi seve seve yapacaksın. Hayat hesap sorar. Bedel ödetir. Nadide dikkat et, eksiksiz öde. Hadi abi gidelim artık.
Yiğit, ben yemeğe gelemiyorum. Telefon bekliyorum. Validen. Yani validen telefon bekliyorum. Beni beklemesinler, başlasınlar.
Emir anlaşıldı başsavcım. Savcım, başsavcım biraz gecikecekmiş. Vali hanımdan telefon bekliyormuş da. Başlasınlar dedi.
Buyurun, afiyet olsun.